Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle o işte gördüğünüz 14 liralık teklif aldım. İşte içinde 30 elmas, 350 altın ve 1 mega kutu var. Mega kutumuz 6 yazdı arkadaşlar. Dur birazcık hastayım arkadaşlar. Çok kusurunuza bakmayın. 203 altın güzel. 8 Leon, 12 Penny, 17 Sprout, 21 Mr. P, 42 tane geliyor. Aa, güzel güzel. Tamam. Colt da şey maxlandı gibi oldu arkadaşlar. O da o 1400 bayağı var. Hangisini maxlasak ya? Ya seçemedim vallahi arkadaşlar. Mortis'i maxlayacağım ben, evet Mortis. Güzel oldu arkadaşlar. İşte başka skin falan bir şey yok, var mı? Yok arkadaşlar. İster arkadaşlar bu videoya işte bir 10 like gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanalımızda dün bayağı üyelikler geldi. Herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.